Burası eski büyüklerimizden duyduğumuz üzere burası Lota Gölü, Büyük Göl diye geçer. Lota Gölü'nden buraya kaynak suyu geliyor. Ee, eskiler anlattığına göre buradan bir e, camış, yani kömüş dediğimiz hayvan dalıyor, Lota Gölü'nden çıkıyor. Eskilerden duyduğumuz bu kadar bizim. Peki. Burası da Reşid'in Deniz olarak geçer. Bu Reşid'in Deniz'de işte e, e, su altıyla girdiler. Su altı dediğimiz yani su altı e, dalgıç malzemeleri. Girdiler, nereye kadar gittiler bilemiyorum. Ama eskilerimizin anlattığına göre camış, yani hayvan, e, kömüş dediğimiz hayvan buradan giriyor, e, Lota Gölü'nden çıkıyor. Su seviyesi Lota Gölü'ne kadar yükselirse burada o kadar yükseliyor. Yani Lota'dan buradan da geçiş göle yapıyor. Yani Hafik Gölü'ne dediğimiz e, kaynak bura. Buranın tarihi.